Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Tomb Raider'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son Sam'i yakacaklardı ayin için. Sam'i bulmak için saraya gidecektik. Japon sarayıydı galiba. Rod falan da oraya gidecekti. Dağ yamacı. Şimdi yeteneklerimize bakalım.
Just when I thought things couldn't get any worse.
Konuşsunlar ha.
What were those things in the monastery? They were dressed like the Storm Guard, and the sounds they made almost inhuman.
Evet, Inhuman gibiler harbiden.
Shit, just listen to yourself, Lara. You sound like Dad. It's like they're the remnants of some lost civilization. Okay, now I really sound like Dad. All I know is they killed those men, and I have a feeling they wouldn't hesitate to kill me too.
Bence de.
But I can't think about this now. Sam's in trouble, and I've got to get her back. She's counting on me.
Evet. Sam'in peşinden gideceğiz. Şimdi ne diyor? Cephane taşımanı maksimuma çıkartacak. Hünerli katil. Şey bakalım. Şuna. Mücadele daha dayanıklı olmanı. Geç. Geç. Boşmuş ya bu. O zaman fulllemiş miydim? Ha yok. Şu tırmanma olayını öğreneyim. Ha, bütün özellikler güzel ya. Bunu fulllerim zaten bir ara. Sonra bunlar kalır. Donanımızda şeyimiz az, malzememiz. Yine fazla mekan diye geldik değil mi? Şimdi şurası var bir. Ee, ben şurada da bir yer var. Okumuz az ha. Şuraya gitsem nasıl geri geleceğim ama? Şuraya gitmek istiyorum onu yakmak için. Bir dakika bak, şuralara bakalım.
Good stuff. If you show up to the ceremony alone, Father Matthias will
Abi boş ver şurayı.
I can help I
Şu aşağısı ilerlemek için.
I heard they picked up some women in the roundhouse.
Yeah, Matthias chose one for the test.
Dur lan. Pardon.
Well, maybe she's the one. We might finally get off this rock.
Don't get excited, it always ends the same way.
Buradan karşıya zıplayacağım da bir dakika. Ona boş yapsın kendi aralarında. Ben şuraya gidip geri gelmeyi planlıyorum ya. Bir dakika. Şurada da bir yol var. Bu yol ne? Çok fazla böyle keşif yapmak için yol olunca beynim yanıyor ya.
Ha. Tüfek ya da tabanca parçası verirsen çok tatlı olabilir. Yok, vermedi. Seni çeksem. Sen yanmaz mısın burada? Yandın. Sen onu yak. Bir daha git. Sen okumuz boşa gitti ya. Yak bakayım onu. Ama yakman lazım sen onu. Oşak atıyorum. Allah Allah. Abi çok fazla yol var gerçekten ya. Yukarı çıkacağım ben. Üçünü ben burada öldürebilirim ha. Buradan öldürmüyor onları. Bu kadar basit, evet. Buradan gidecek bir yer yok zaten. Tamam. Az önce geldiğimiz yerde zaten buraya çıkıyordu. Güzel. Tabancamın bayağı mermisi var ya. Güzel güzel güzel. Öteki adam aşağı mı düştü ya? Üç kişiler, bir iki üç. Aşağı düşmüş olabilir, evet. Ya belki tabancayla bu ip yapmak istiyorum. Olmuyor mu? Yukarıyı falan kaçırdım ha. Artık burada açabiliyoruz. Tamam. Aa, yine bir zar. Ay, zar demişim, zil. Zar ne alaka ya?
Oh God, that was close. Are you there?
Aa, Sam.
I'm here, Sam. Are you okay? What do they want with me, Lara? A fire ritual? This is so fucked up.
Neyse, yakacaklar. Aa, o da.
Listen, I'm coming to get you. I'm going to get you out of there. Please, please help me, Lara.
Buradan bir tane şeyimiz olsa, uçuş şeyimiz.
I promise. I promise, Sam.
Wingsuit falan.
Oh no! Sam?
Hayda. Yakacaklar şimdi Sam'i. Ulan öyle bir yerde bırakılır mı ya? Tamam. Full pompalı. O ne lan? Tövbe estağfurullah. Düşme pat.
Whoa, what the hell was that?
Wow, what the hell is that?
I don't know. Another part of the plane? Keep working. Whoa! I need help here!
Aa! Biraz bir şey deneyeceğim.
Come out of there!
Aynen bunu deneyecektim. Bu geldi, gör ne olduğunu, gel. Ulan yazı parladı. Ben de sniper parladı zannettim ya. Tamam. O taraf yanıyor. Bu ikisi aynaya çıkıyor. Yakarım lan. Kendi oğlumu yaktım ya. Aa, bunu yakacaktım. Mantıklı hareket. Çıkarsa kapıyı, bir şey konuşacağım. Tamam, artık bitmiş olmanız lazım. Bu uçak yakma kısmı çok saçmaydı ama. Nice. Bir dakika, aynaya çıkmıyormuş. Dur, aynaya çıkmıyormuş. İki saniye hemen koşup geleceğim. Aynaya çıkıyormuş, aynaya çıkıyormuş. Ama her inanılmaz ya. Her tarafa gidesim var ya. Bunu patlatırsam ne olur? Ne oldu şimdi? Uçağın üstünden gelsem ne değişiyordu? Hiçbir şey. Yok, bunun üstünden gelebilirdik. İçinden gelebiliriz. Vallahi her yerden gelebiliriz ya. Ucu ucuna gördüm. Bir tane önce harcadım pompalı. Bak siper falan koymuşlar. Demek ki çatışma olacak.
No way around. I've got to cross.
Tamam, geçelim.
Aman sıkırsın aman. Bana düğmeye bastırma. Çok değişik atlama şeyler var. Şelale. Dur, o uçak pervanesi. Wow. Slow motion gerek yok. Ben slow motion'dan daha hızlıyım. Değilim, değilim. Yo tamam. Doğru yere girdik. Yine bir yerimize bir şey atmasın. Elinde paraşüt vardı üstüne. Lara orada paraşüt var. Zıpla. Bana açtım ha. Bana açtırdın ya. Yedek paraşüt, yedek paraşüt. Oo. Çok kötü bir bölümde bir şey, bir şey demek istemiyorum. Çek. Yedek paraşüt vardı, yedek paraşüt vardı. Evet. Tamam. Oo, dur dur dur. Aa. Bütün her şeyi çarpıyorum. Çok zor, çok zor, çok zor. Aşırı zor hem de. Çok, çok bağırıyorsun. Of, çok pis olmuştu ha. Ama çok bağırıyorsun yani böyle insanlar bizi duysun diye eline gelen her şeyi yapıyorsun. Tam yaşıyoruz ama sıkıntı yok. Ha bir de burada insanlarla çatışalım. Tam olsun. Oy bacağım falan çok kötü olmuş ya. Kalkabilecek mi? Helal olsun lan sana. Aha. Yaklaştık. Sağ üstteki binaya çıkmamız lazım. Orada yol falan görüyorum ben şurada. Şurada yol. Baraka Kent. Oğlum burada yolu anlamak zordur ha. Karşıya bilerek zıplamadım aşağı keşfetmek için de.
Might be some supplies on board.
Aa, helikopter. Oğlum ne olmuş burada ya?
What's going on? We caught a prisoner hiding in the chop shop. The Somalians put the screws on him now. What about the other one? No, nothing.
Somali'de mi?
Gotta keep looking. All right, let's check around the chopper.
Oğlum senin canın niye azaldı şimdi?
The smell!
Su mu zehirli ne var? Niye canımız azalıyor?
Where's the old man?
Yaşlı adam robot mu?
I don't know what you're talking about. Please. You are lying. I know you do.
Ne oluyor lan?
You lose your child. All right, hey, go, go! Tell me! Tell me where he is! What the hell's going on in there?
The Somalians broke the temple.
Again? Any sign of the old man? Nope. He's a tough bastard, but he won't get far.
What about the other?
Sürekli canımız azalıyor ya. Ay ayağımızda bir şey yaptığımız için.
Need help here! Get up here! He's killing us all! We need... I'm coming!
Aim'im çok kötü. Ya para hasarı çok yüksek ya. Bunu düşürmem lazım benim. Baksana şuna. Ben iyi oynuyorum böyle. Tam bacağımı zorlamamaya çalışacağım. Satranç mı dama mı tablo... Ne tablası ya? Şu arkada bir şeyler var. Oo, senin canın çok kötü acıyor.
Oh, that hurt.
Tamam tamam çıkamıyor orada. İlk yardım almamız lazım acil. Öyle bir yaptı ki benim canım acıdı lan. Hissettim yani o acıyı. Uf. Ne zonkluyordu var ya şu an sol bacak. Ha, bir daha zonklayacak. Siz zaten salaksınız. Ben niye acele ediyorum ki bu mouse'la? İlk yardım ya yoksa Lara peki? O zaman geçmiş. O nasıl geliş lan? Manyak. Şimdi şunu çek bakalım. Dur. Canımız acıyor zaten. First aid kit yes. Fulle kendine. Aa boş. Koskoca uçak bulursun ya.
Sorry.
Ya böyle adam ne sorusu? Vardı bir yerden bir şey ya. Ne o? Çakmak. Yarısını mı dağılayacak? Evet. Al sana ilk yardım. Canın daha çok yanacak. Evet. Bütün ada duydu artık bizi. İnsan bir ağzını ağzını bir şey kapatır falan. Çok acıtır çok. Demir yakıp of. Çakmağı al ama. Aklına ne geldi? Yanan ok falan mı? Evet, canımız fullendi galiba. Nasıl biliyorum ama alev oku falan. Ama zeki ya. Neye basacağımı görmedim ama dur.
Roth, can you hear me? Roth?
Lara, are you okay?
<sighs> I'm fine.
Lan Roth öldü zannettim.
You don't sound fine to me.
I'm fine, Roth.
Where are you, girl?
I'm in some kind of shanty town near the fortified palace.
I'm still coming down the hill. How did you get there so fast?
Uçtum.
A long story.
I can see the town from here. Are you near that large gate?
I'm heading towards it.
Evet. Hadi yemişim.
Oh, shit.
Ya. E benim nikah yani gerçekten. O ne oluyor dur. Oğlum bir kişiyim lan sadece. Sen daha da şaşırdın. Şunu, şunu yaksam. Evet tamam. İlk başta onu yapacaktım da dedim yapmayayım.
Hey, move carefully. She's using fire.
Tamam.
Get around. We can catch her.
Oğlum ne oluyor lan? Dur. Ya çok güzel eğiliyorsunuz. Patla. Sen yaşıyor musun?
Tamam. Var mı lan başka? Allah'ım kolum. Düş aşağı. Aşağı düşen ölsün beyler. Tam müzik kesildi. Ayak sesi. Domuz. Ayak sesi ne işin var burada? Burada bir kamp yapalım, bir kendimize gelelim. Donanım ver abi. Ben pompalıyı fullemek istiyorum. Tamam. Tamam. Nice. Şimdik. Burası çok karışık ya. Fallout'tan çıkmış gibi gerçekten. Hiç loot yapmadan ilerlesem ne olur? Çok gelişemem ama hızlı ilerlemiş olur. Nasıl olsa mermimiz falan full. Burası geldiğimiz yer değil mi? Şuradan gideceğim tahminimce. Evet, az önce gidemediğim yer vardı. Canım yandığı için gidememiştim. O zaten sağ, buranın burasıydı. Sağ tarafıydı. Adamlar çıkacak gibi hissediyorum. Çok boş ve kapışmalık bir alan çünkü. Abi şimdi burada da hep gülesim geliyor ya. Neyse, loot yapacağım. Evet, loot yapmayacağım. Devam. Şu meşaleyi de kapat. Gerçekten bu loot yapmamış halimse. Aa, tüfek parçası bulundu. Ne oldu peki? Silah oluşturabilir. Aa, tuzak.
Capture her for the sacrifice!
Sensin lan kurban. Abi o nasıl bir kaçış? Gerçekten helal olsun sana ya. Öldün daha. Anasının nikahı. Yuh ya. Siz lootlamam bırakmam ki ben. Bu kadar malzeme harcattınız lan bana. Şeref sizler. Aim'im kötü dedim, siz üstüme geldiniz.
Çakallar. Fare yürüyordu lan. Tamam.
Another sacrifice.
Başka bir kurban daha yakmışlar bunda.
God, what's driven them to this?
Buradan çıkabiliyor muyum? Çıkamıyorum galiba. Aha. Evet. Aha. Harbiden aha. Bu full insan yanmış lan burada. Yeter artık ya. Yeter artık. Oo, şuna bak, sniper gibi. E, sniper neye? Spiderman diyecektim. Aynen bak. Aa! Ya kim vurdu bana? Saldı ona mı? I got it mi? Evet, sadece bir kızım ben, gel. Aim'ini yiyeyim. Oha! Abi şu sıkan kim ya? Hadi yapalım şu kardeşlerim. Hadi. Bu kadar değil mi? Vallahi size. Beyinsizler. Lara'yla kapışıyorlar. Salaklar. Çok sinirlendim şu an. Söyleyin de hepinizi lootlayayım. Oradan gitmeyeceğim değil mi? Yoksa oradan gidebiliyor muyum ama? Ama ne ya hala. Ha, konuşmayı unuttum. Tamam.
It's jammed.
Takılmış. Ne yapacağım? Başka bir yoldan mı? Parlak beyaz kumaş maddeler yakılabilir mi? Nasıl yakacağım? Okumla. Evet, yandı. Çözül, tamam. Güzel. O vallahi o ipucu vermedi, dolaşacaktım yani. Fulle bunu. Güzel. Kampımıza bakalım. Saldırı tüfeği. Tamam, tüfeğimizi de gelişle-, geliştirdik.
Geç boş. Cephanenin şunu maksimuma taşıyalım. Donanıma gel abi. Vereceğim hasarı arttıralım bence de. Ama işte loot yapmazsan da bunları yükseltemiyorsun. Aa, Rot.
What's going on?
Rot peşindeler, Rot'un peşindeler. Pardon.
Oh, how can they live like this?
O Fortback Fight pompalı da geliştireceğiz galiba. Tabancayı da geliştiriyoruz. Yavaş yavaş yapacağız arkadaşlar. Acelemiz yok.
Oh my god! Grim!
Grim mi? Dur şurada loot var. O adam idarede var, N P C. Ya, oğlum bayağı geliştiriyoruz o zaman. İkinci kez tüfeği geliştiriyoruz. Yukarıda kapışıyorlar.
Grim! You escaped!
Aa, orada. Hemen. Sinematik girdi daha. Oğlum yukarı tırmans. Nereden gitti? Ya abi siz vazgeçin ya. Aa! Abi kaç. Eğildi, son eğildi kafasına. Bomba. Evet. Hadi buraya inin ve beni öldürün. Korktum lan. Uuu. Yes bitch. Abi acil durum zili falan çaldı bunlar ya. Onu patlattım o tarafa. Yanıma atladı. Vuramıyorum ya.
Alamıyorum pompalı tüfeği şeyi mermisi. Öyle artık daha. Düş aşağı.
Get reinforcements! Go, go!
Takviye kuvveti mi? Lan bir kişiyim ben, bir kişi. Korkaklar. E hadi gelin. Heh.
Lara, you're alive!
Abi hayattayım, bomba atıyorlar.
Where are the others?
Still locked up inside, but I know where they are.
Hala bomba atıyorlar, sinematik bana girdi.
Get up here and we'll get them out together.
I can't climb up there from here.
Merdiven var aşağıda.
Damn it. Well, they got some kind of setup for hauling cargo. Maybe you can use it to come around the other side.
He. Abi geri mi gideceğim? Yok.
All right. I'm on my way.
Tamam. Buradan buradan bir yerden gideceğim, gideceğim, bir şeyler yapacağım. Grim'e ulaşmanın bir yolunu bul. Ama bunu da bir sonraki bölümde yapacağız. İzlediğiniz için teşekkürler. Umarım eğlenmiş, umarım beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz like, beğenmediyseniz dislike atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.